Usta Hipokrat, oğlum üç gündür hasta, titriyor. Dün geceden beri de öksürmeye başladı. Tanrılar bizi cezalandırıyor mu?
Bu hastalık bataklıklardan ve soğuk havalardan gelen bir hastalık. Onu nereden getirdiniz?
Batıdaki bağlardan getirdik.
Bu hastalığın ismi kış hastalığı.
Vücudum ağır usta, kemiklerim bile sızlıyor.
Sana baldan ve arpa suyundan özel bir karışım yapacağım. Dikkatli beslenmeli ve bol bol su içmelisin.
Tanrılara kurban vermemiz gerekir mi Usta Hipokrat?
Hastalıklar tanrıların gazabı değildir. Hastalıklar dört humor dengesinin bozulmasından kaynaklanır. Onun dengesini tekrardan yerine getireceğiz. Üstad İbn Sina, abim çok hasta. Kaç gündür ateşi de düşmüyor. Ne yapmalıyız?
Gel bakalım. Ağzını aç. Ateş ve öksürük. Vücudunun mizacının dengesi bozulmuş. Nezle hastalığına benziyor. Son zamanlarda soğuk rüzgarlı havalarda mı?
E, Evet, birkaç gün önce pazara giderken yağmura yakalanmıştım üstad.
Soğuk vücuduna işlemiş. Balgam mizacın artmış.
Peki ne yapmalıyız?
Ben sana ılık ballı su ve kekik ve zencefilden oluşan bir karışım hazırlayacağım. Ateşin çok yükselirse gül suyuyla ıslatılmış bezlerle alnını sil.
Bu, bu hastalık çok mu tehlikeli üstad?
Zayıf bedenler için risk vardır. Ama sen genç ve güçlü bir adamsın. Kendine dikkat et, bol su iç, vücudun iyileşmesine yardım et. Vücudun dengesi iyileşmeye yardımcı olur.
Buyurun. Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun şöyle lütfen.
Sağ ol.
İsminiz neydi?
Anıl.
Ee, Anıl Bey, rahatsızlığınız nedir? Şikayetiniz nedir?
Ee, birkaç gündür bayağı kötüyüm. Ee, özellikle ateşim hiç düşmüyor.
Hı hı.
Ee, bugün de öksürüğüm başladı ve bayağı yorgun hissediyorum.
Tamamdır. Sizi öncesinde muayene edeyim. E, ateşinizi ölçeyim. Ateşiniz otuz dokuz nokta iki derece. Yine e, boğazınıza bakayım izninizle. Dilinizi çıkartabilir misiniz? Tamamdır.
Evet Anıl Bey. Ee, grip olma ihtimaliniz yüksek. Ee, bu dönemlerde zaten çok büyük bir artış var. Yakın zamanda hasta biriyle temasınız, yakınlığınız oldu mu?
Yani sınıftaki arkadaşlarımda da hasta olanlar vardı. Bir de birkaç gün önce yağmura da yakalandım.
Ha.
Şu üşütmüş olabilirim orada.
Evet, muhtemelen influenza yani e, grip hastalığınız var. E, bu da zaten hava yoluyla bulaşan bir hastalık. Yani temasınız olduysa ya da işte dediğiniz gibi sınıfınızda bulunduysa bu şekilde e, normaldir. Ateşinizin de sebebi zaten vücudunuzun, bağışıklık sisteminizin bununla, bu virüsle savaşıyor olması.
Hı, tehlikeli bir durum mu peki bu?
E, yok yani sizin gibi genç ve sağlıklı bireylerde çok hani tehlikeli kabul ettiğimiz bir durum değil.
Hı hı.
E, sadece bol sıvı almanızı ve istirahat etmenizi önereceğim.
Hı
Ayrıca size bir e, ateş düşürücü ve ağrı kesici de reçete edeyim şuradan.
hı.
E, bunun dışında da portakal suyu gibi, işte mandalina gibi hani bu şekilde C vitamini yüksek besinler tüketmenizi e, önerebilirim.
Hı.
Bir de eğer yok, e, bu viral bir hastalık, yani virüs e, yoluyla bulaşan bir hastalık.
Antibiyotik kullanmam gerekecek mi? Hı hı.
E, bakteri olmadığı için antibiyotik kullanmanıza hiç gerek yok. Sadece istirahat edin. E, verdiğim ağrı kesici ve ateş düşürücü kullanabilirsiniz. Hani ağrılarınız çok olursa.
Hı hı.
E, C vitamininize dikkat edin. Hani yüksek almaya dikkat edin. Bunun dışında diyebileceğim bir şey yok.
Peki aşı olsaydım bu hastalığa yakalanmaz mıydım? Etkisi olur mu?
E, tabii özellikle e, riskli gruplarda ya da işte çok hani teması olan gruplarda e, aşı öneriyoruz ve hani bunun e, engelleme oranı da yüksek.
Hı hı.
E, ama yani şu an hasta olmuşsunuz ve dedim geçirmenin tek yolu da istirahat. Kendi vücudunuz bunu atacaktır.
Hı
Eğer e, baktınız birkaç hafta boyunca geçmedi, o durumda tekrar başvurursunuz bize.
hı.
E, tekrar tetkiklerinizi yaparız.
Sağ ol.
Çok geçmiş olsun Anıl Bey.